Merhaba arkadaşlar. Bu projemizde Kars merkeze gitmektedir. Müşterimizin özel isteği üzerine iki tane uzun sedirimizden oluşturduk. Karşılarına da cam olmadan tamamı ahşap olan yüz elli santimlik masalarımızı yaptık. Yine misafirler için karşısına oturabilmesi için de üçer adet de puf oluşturduk. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. Sizler de özel ölçülerde üretim talep edebilir. İstediğiniz ebatlarda da siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.